Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2018 yılında çıkan LGS matematik sorularının çözümlerini yapmak istiyorum. Hadi gelin hep beraber başlayalım. İlk sorumuz. Kenarların uzunlukları 6 santim ve 8 santim olan bir dikdörtgene benzer olacak şekilde hemen bir tane dikdörtgen çizelim. 6 santim ve 8 santim bir dikdörtgene benzer olacak şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir. Çizilecek olan bu dikdörtgenin alanı 48 santimetre kareden büyük olacağına göre en az kaç santimetre karedir? Şimdi ne diyor bana? 6 ve 8 santim olan dikdörtgene benzer şekilde olacak. Yani bunların katları şeklinde olacak. Bir tane daha dikdörtgen çiziyorum. Bunları sadeleştirelim. İşimiz daha kolay olur. 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 4. Buna 3A diyorum. Benzer olacak ya. 3 ve 3'ün katları olacak. Buna da 4A diyorum. Dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenar. 3A çarpı 4A. Bana ne diyor? 48 santimetreden büyük olacağına göre. Yani büyüktür 48. 12 A'lar A kare A, A karedir. Büyüktür 48. Burada her tarafı 12'ye bölelim. A kare büyüktür 4'ten. Şimdi 2 verirsem 2'nin karesi büyüktür 4 olmuyor. 4 eşittir 4 oluyor. O zaman A'ya en az olması için minimum 3 verebilirim. Demek ki benim A 3'müş. O zaman benim dikdörtgenin alanı neydi? 12 A kare değil miydi? 3A çarpı 4A. 12A kareydi. A yerine 3 yazacağım. 12 çarpı 3'ün karesi. 12 çarpı 3'ün karesi 9'dur. 12 çarpı 9 da 108'dir. Sorumuzun cevabı 108 arkadaşlar.